Uzuun! Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme.
Uzuun! Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme.
Uzuun! Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme.
Uzuun! Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme.
Uzuun! Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme.
Uzuun! Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme. Uzuun! Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme.
Uzuun! Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme.
Uzuun! Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme.
Uzuun! Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme.
Uzuun! Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme. Uzuun! Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme. Uzuun! Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme. Uzuun! Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme.